Ve önümüzde belediye seçimleri var. Artık büyük şehir oldunuz. Büyük şehir ne demek? Birçok karar artık Ankara'dan gelmeyecek. Birçok kararı artık Şanlıurfa bünyesinde alacağız ve Şanlıurfa Büyükşehir Meclisi'nde alınan kararlarla Siverek'in en ücra noktasındaki hizmetler bizzat burada alınacak olan kararlarla o hizmetler görülecek. Artık fazla Ankara'ya koşturma işi de ortadan kalkmış olacak. Onun için inşallah önümüzdeki dönemde hizmetler Büyükşehir vasıtasıyla daha hızlı, daha seri geleceğini de özellikle bu toplantı vesilesi ifade etmek istiyorum. Allah bu bütünlüğümüzü, bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın temennisinde bulunuyorum inşallah. Değerli kardeşlerim, bana göre Siverek'in en güzel binasını açıyoruz herhalde şu anda, öyle mi? En yakışıklı binası, en güzel binasını açıyoruz. Sizlere layık olan bir binayı, size layık olması adına çabaladığımız, çalıştığımız ve bugün de açılışını Cenab-ı Hak kısmet etti. Açılışını gerçekleştirdiğimiz bir hizmet binasının açılışında beraberiz. Bu Sosyal Güvenlik Kurumu binaları önemli. Neden? iki yüz elli bin Siverekli'yi, yetmiş altı milyon vatandaşımızı ilgilendiren binalardır. Doğumdan başlar burayla ilişkiniz ölüme kadar. Ölümde de bitmez. Sizin hak sahipliğiniz varsa Allah gecinden versin. Hak sahiplerinizi de ilgilendirdiği için ölümden sonra da burayla ilişki devam eder. Böyle kurumlardır. Onun için bu kurumların Siverek'te değil, Şanlıurfa'da olması, yakın değil, uzak olması doğru değil. Yanı başınızda olması gerekiyor. Onun için hızlı bir şekilde tamamladık ve hizmetinize sunduk. Değerli Siverekliler, Sosyal Güvenlik Kurumu çok dağınık bir vaziyetteydi. Herkese adeta ayrımcı bir hizmet sunuyor idi. S S K'lı başka türlü bir hizmet alıyordu. Bağkurlu başka türlü bir hizmet alıyordu. Emekli sandığına mensup kardeşlerimiz başka türlü bir hizmet alıyorlardı. Eşit değildi yani, eşitlik yoktu. Onun için sosyal güvenlik reformunu yaptık. Sosyal güvenlik reformuyla önce bu üç kurumu birleştirdik. Demedik artık S S K, Bağkur, Emekli Sandığı diye. Şimdi diyoruz ki Sosyal Güvenlik Kurumu.